Masumlar Apartmanı yeni bölümde neler olacak? İnci ve Han ayrılıyorlar mı? Han şimdi ne yapacak? Safiye İncileri apartmandan gönderebilecek mi? Binanın bir dairesinde çöp birikildiği ortaya mı çıkıyor? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Masumlar Apartmanı dizimiz çok güzel. Resmen her bölümü, her dakikası içimize işliyor. Dizimiz hiçbir zaman bitmesin, her sezonda devam etsin diyenler, dizimize destek olmak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Safiye hasta ve Han Safiye'ye bu şekilde davranmamalı, sonuçta ne yapıyorsa istemeden yapıyor olduğunu bilmeli diyenler de videomuzu beğensin, sayımızı senaristlerimize ulaştırmış olalım. Masumlar Apartmanı dizimizin yeni bölümünde maalesef bir ayrılık ile karşı karşıya kalacağız. Han ve İnci'nin aşkı yeni başlıyor, mutlu olsunlar derken Safiye ve Memduh Efendi yüzünden çiftliğimiz zorlu bir sürecin içerisine giriyorlar. Hamile İnci bu ayrılığı kabul etmeyecekler ve onları bu aşka ikna etmek için her yolu deneyecekler. Yeni bölümde Han bu aşk için büyük bir adım atacaktır. Öte yandan Safiye gittikçe İnci'ye ve İncilerin apartmanda kalışına daha da dolacaktır. Onları apartmandan gönderebilmek için, İnci Han'dan uzaklaştırabilmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Han artık ablasının bu yaptıklarına dayanamayacaktır. Tekrar yine psikoloğa gidecek ama Safiye yine o tedaviyi kabul etmeyecektir. Safiye her ne kadar İnci'ye bu kadar karşı olsa da ilerleyen bölümlerde İnci, Safiye'nin kalbine dokunacak. Doktor tedavisini kabul etmeyen Safiye'ye İnci ona kendini daha iyi hissettirecek ve olması gereken tedavi konusunda onu ikna edecektir. Tabii bu durum öyle kolay kolay olmayacaktır. Han ve İnci çok zorlu süreçler bekliyor olacaktır. Masumlar Apartmanı analiz videosu burada sona erdi. Daha fazla Masumlar Apartmanı analiz videosu için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.